Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sunucuda bakanlık alınır onu göstereceğim. Sunucuda bakanlık almak için ilk başta sol üst köşede bulunan profil resmimize tıklıyoruz. Buradan sunucu ismimize tıklıyoruz. 1969 benimki. Sizinkinde farklı yazabilir. Buraya tıkladıktan sonra alacağımız bakanlığı seçiyoruz. Mesela İçişleri Bakanlığı almak istiyorum. Ne veriyor? Gıda üretimi %100, demir üretimi %100, madeni para üretimi %100 veriyor. Bilim Bakanı ne veriyor? Araştırma hızı %50, inşaat hızı %25. Kalkınma Bakanı %50 inşaat hızı, %25 araştırma hızı veriyor. Savunma Bakanlığı %20 birim eğitim kapasitesi, %20 eğitim hızını arttırma veriyormuş. Strateji Bakanı hastane kapasitesi %20, birim iyileştirme hızı %20. Başkan yardımcısı bunu başkan seçiyor zaten. İnşaat hızı %20, araştırma hızı %20, %10 da eğitim hızı arttırma veriyor. Mesela ben şu an İçişleri Bakanlığı'ndan seçim yapacağım. Başvur diyorsunuz. Ne diyor? 19.25 bakanlık etkin olacak diyor. Yani belli bir süresi oluyor bunun. 3 dakika kalınabiliyor bu bakanlıkta. Buradan bakanlık seçimi yapabiliyorsunuz. Yeni videolarımız için takipte kalın. Teşekkürler.